Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Mart ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili balıklar, Mart ayı sizin için önemli. Bu ay Başak Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Evet, dolunay on iki Mart'ta oluşuyor ama tabii ki e, özellikle ay ortalarından itibaren bunun etkilerini yoğun olarak hissedebilirsiniz. Başak dolunayı yedinci evinizde meydana geleceği için ilişkileriniz, işbirlikleri, ortaklıklar, partner ilişkileri, evlilik gibi konular e, gündeminizde olabilir. Yeni kararlar verebilirsiniz. Bunlarla ilgili bazı sorumluluklar alabilirsiniz, dönüşümler olabilir. E, yürümesi mümkün olmayan ilişkilerinizde artık Satürn etkisiyle daha e, ciddi kararlar verebilir, yol ayrımlarına gidebilirsiniz. Aile ve aile büyükleri, ebeveynlerle ilgili bazı konularda, e, sorumluluklar da gündemde olabilir sevgili balıklar. Evet, e, on dört Mart'tan itibaren Merkür Koç burcuna geçiyor. on Mart'a kadar Mars Koç burcunda ve dört Mart'ta da Venüs Koç burcunda retro harekete başlayacak. İkinci evinizde oldukça yoğun hareketler var. Özellikle Venüs retrosu burada finansal konularda, gelir gider dengenizde dört Mart on beş Nisan arasında biraz dengeli olmanızı gerektirecek. Beklediğiniz gelirlerde gecikmeler olabilir, harcamalar artabilir, masraflar olabilir. Özellikle pahalı ve lüks ürünlerin alışverişinde dikkatli olmalısınız. Çünkü aldığınız bir ürünü beğenmeme gibi konular gündeme gelebilir. Estetik, güzellik amaçlı veya sağlık ve şifa amaçlı bazı e, operasyonlar, tedaviler gündeme gelebilir. E, bu dönem on beş Nisan'a kadar devam edecek. Bu ay içerisinde özellikle on dört Mart'tan sonra Merkür'ün, yirmi Mart'tan sonra da Güneş'in Koç burcuna geçmesi finansal konularda size daha fazla güçlü etkiler getirecek gibi. yirmi sekiz Mart'ta Koç burcundaki yeni ay bir anlamda aslında size yeni bir finans, bir gelir kapısı açabilir. Kazançlarınızla ilgili var olan sorunlarınızı çözmek uğruna bazı yeni olanaklar sunabilir. Ama Venüs'ün retro olduğunu unutmayın. Bu daha çok geçmişle bağlantılı konuları da aslında sembolize edebilir. Geçmişten gelen bazı kavramlar, geçmiş bir yatırımın size geri gelmesi olabilir, daha önceden verdiğiniz bir borcun geri ödemesi olabilir. İlişkilerinizle bağlantılı, işbirliği veya evlilik gibi ilişkilerle bağlantılı bazı finansal gelir giderler olabilir. Tüm bunlara e, işaret ediyor Koç yeni ayı. Bunların ayrıntıları tabii ki doğum haritanızın aldığı etkilere göre şekillenecektir sevgili balıklar. Mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.